Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne muazzam bir yol göstericidir. Ne muhteşem bir özettir. Ali İmran 160. Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiçbir kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Bela ariflere aydınlık verir, müritlere uyanık tutar, gafilleri ise helak eder. İman aşk gibidir. Aşk muhabbet işidir. Allah sevme işidir. Allah'ı sevmek lazım. Allahu Zülcelal'e kulluk etmek lazım. Allah'ın dostlarıyla beraber olmak lazım. Allah'ın dostlarıyla nasıl beraber olurum? Filistin davası tevhid akidesine bağlı duruşuna tekrar dönünce sağlam bir zafer kazandı. Filistin davasını sadece bir milliyetçilik davası olarak görenler yanılıyorlar. Böyle gördükleri için kaybettiler. Bu davanın arkasında ümmeti İslam duasıyla, manıyla, canıyla var olacak. Fena ve beka makamları. Tarikat fena fillah, hakikat beka billahtır. Bu ikisini bakana veli denir. Velayet, velilik, fena ve bekanın denilen iki nimete kavuşmakla hasıl olur. Veli olan kişinin nefsi emmare olmaktan çıkar, mutmainneye olmaya yükselir. Evliya fabrikasının atıl kaldığı şu ahir zamanda hak edemesek de biz fena ve beka makamlarını nasip etsin ya Rabbel Alemin. Aşkla yoğrulmamış bir iman ideolojiden ibarettir. Aşkla meczolunmamış bir ilim Allah'a iftiradan ibarettir. Bir ilim ki içinde sevgiyi barındırmıyor, bir ilim ki onunla Allah'ın Celle Celaluhu'nun sevdası elde edilmiyor, o Allah'a iftiradır. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ya Zülcelali vel İkram. Cenab-ı Hakk'ı çok zikredelim ki onun vermiş olduğu nimetlere layık olalım. Zalim kişilerle adil diye metheden din düşmanının ölüsüne, dirisine dua edenin imanı gider. Evi kapısı olmayan İbn Süleyman'a sorarlar. Cevap verir. Evime kapı koymadım herkese açık olsun diye. Gönlüme kapı koymadım herkesi seveyim diye. Nefsime kapı koymadım Rabbim girsin diye. Sadece bir kapıya kapandım, o da gözlerim dünya malını görmesin diye. Şeriata bağlı tekkeler İslam'a zarar verseydi, ulemayı asıp camileri ahır yapanlar onların kapısına kilit vurmaz, yeniden açarlardı. Yurtta sulh, cihanda sulh bitti. Artık yurtta gözü olana cihanı dar etme vaktidir. Allah'ım cesedimle buluştuğu günde kabrimi nurlandır. Kur'an'ı ezbere bilen iyi bir hafız, iyi bir lider. Ordunun değil, halkın seçtiği lider. Devlet idaresinde resmini astırmayan tek liderdir. Muhammed Mursi Hazretleri. Allah yolunda şehit olmak en büyük arzumuzdur diyen liderdir.
Selahaddin'in ilhamını İmam Gazali'den alan bir medresede okudu. Kudüs derdiyle uykuları kaçan Nurettin Zengi'nin karargahında yetişti. Kudüs'ün yeni Selahaddin'i ne semadan gelecek ne de yerden bitecek. Kur'an'la, namazla, cihatla evini içinde Selahaddin'in yetişen bir medreseye çevir. Rabbimiz günahlarımızı ve haddi aşan tavırlarımızı bağışla. Rabbena ğfir lena zunubena ve israfana fe emrana. Ali İmran 147. Tövbeyi dilinden kalbine indir ki kötülük seni gördüğünde yolunu değiştirsin. Şah Nakşibend'e sormuşlar. Bize öyle bir şey söyleyin ki en büyük menfaati elde edelim. Mübarek buyurmuş. Son nefesinizde kime ihtiyacınız varsa ve ondan sonra da kime ihtiyacınız olacaksa onunla meşgul olun. Ona kendinizi beğendirmeye uğraşın. Münafık kurtla beraber yer. Köpekle beraber havlar, çobanla beraber ağlar. Allahu Teala bizi münafıklığın ve münafıkların şerrinden korusun. Osmanlı çağa uyduğu için değil, şeriata uyduğu için büyük oldu. Osmanlı'ya söven dinsiz olur. Fakat kem söz eden, dil uzatan bidat ehli mezhepsiz olur. Eshab-ı kiram efendilerimizden birine söven de dinsiz olur. Osmanlı cehalet yüzünden yıkıldı. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri arifi billah idi. Başa geçer geçmez ilim seferberliği başlatmıştı. Cahil isyan eder, hainlere alet olur. Osmanlı'yı sevmek iman alametidir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.